Rusya ile Ukrayna arasında savaş devam ederken, Ukrayna ordusu Rus ordusuna ağır darbeler vurmaya devam ediyor. Ukrayna ordusu tarafından kilometrelerce uzunluktaki Rus konvoyu imha edildi. Rus konvoyun içerisinde obüs, tank, kamyon, zırhlı köprü katmanı ve çeşitli zırhlılardan oluşuyordu. Rus ordusu, savaşın başından beri birçok konvoyunu kaybetti. Bu konvoylar arasında en dikkat çekeni ise 64 kilometre uzunluğundaki konvoydu. Diğer yandan Ukrayna ordusu, Amerika'dan aldığı kamikaze dronları kullanmaya başladı. Rus medyasında yer alan haberde, Amerikan kamikaze dronlarını teslim alan Ukrayna ordusunun hedefleri başarıyla vurduğu belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, dronların Ukrayna ordusuna teslim edildiğini ve başarılı şekilde kullanıldığını açıkladı. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı da Rus ordusunun 24 Şubat 13 Nisan dönemindeki kayıplarıyla ilgili bilgileri açıkladı. Buna göre, Ukrayna'ya saldıran Rus ordusundan 19.800 asker öldürüldü, Ruslara ait 158 uçak, 143 helikopter, 739 tank, 1964 zırhlı araç, 358 top, 115 roketatar sistemi ve 64 hava savunma sistemi imha edildi. Rus güçleri, 1429 araç, 7 gemi ve hafif sürat teknesi, 76 yakıt aracı ve 132 insansız hava aracını da kaybetti. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan 25 Mart'ta yapılan açıklamada, Ukrayna'da 1351 Rus askerinin öldüğü duyurulmuştu. Öte yandan Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Rus ordusunun Ukrayna'da savaştaki eylemlerine ilişkin bilgi verdi. Mariupol şehrinde Ukrayna askerlerinin teslim olduğunu savunan Konashenkov, Mariupol'de İliç Metalurji Tesisi alanında, Rus askeri birlikleri ve sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti güçlerinin başarılı eylemleri sonucunda 36. Deniz Tugayı'na bağlı 1026 Ukrayna askeri, gönüllü olarak silah bıraktı ve teslim oldu. Askerler arasında 162 subay ve 47 kadın asker de bulunuyor, ifadesini kullandı. Askerlerin toplu halde mi yoksa 50 günlük savaş sırasında mı teslim olduğu yönünde detay paylaşılmazken, bugüne kadar esir alınan askerlerden görüntü yayınlayan Rusya, bu kez bir tek kare yayınlamadı. Konashenkov ayrıca yaralı olan 151 Ukrayna askerine acil müdahalede bulunulduğunu ve tedavileri için Mariupol Hastanesi'ne gönderildiğini ileri sürdü. Gece boyunca denizden ve havadan yüksek hassasiyetli roketlerle Sadovo ve Chudnov yerleşim birimleri yakınlarında Ukrayna ordusunun iki büyük roket ve top deposunun yok edildiğini iddia eden Konashenkov, Mirgorod askeri hava üssünde, ikisi Mi-24 ve ikisi Mi-8 olmak üzere, 4 askeri helikopterin vurulduğunu öne sürdü. Rus Hava Kuvvetleri'nin Ukrayna'ya ait 46 askeri nesneyi yok ettiğini ileri süren Konashenkov, roket ve topçu birliklerinin teknik araçlar, komuta merkezi ve cephaneliklerden oluşan 693 hedefi vurduğunu iddia etti.
Konaşenkov, bugüne kadar Ukrayna ordusuna ait 130 uçak, 103 helikopter, 244 hava savunma füze sistemi, 447 insansız hava aracı, 2169 tank ve zırhlı araç, 243 çok namlulu roket atar, 931 obüs ve havan topu, 2076 özel askeri araç yok edildi diye konuştu. Diğer yandan Rus kaynakları tarafından daha önce Suriye'de PKK-YPG terör örgütü saflarında savaşan İngiliz vatandaşı Eden Asli'nin Rus ordusu tarafından Mariupol şehrinde esir alındığı belirtildi. İngiliz teröristin Ukrayna Savaşı başladıktan sonra anavatanına döndüğü, oradan da Ukrayna ordusu saflarına katıldığı belirtildi. Öte yandan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan arasında Brüksel'de yapılan görüşmenin ardından Ermeni tarafında az da olsa olumlu adımlar gelmeye başladı. Ermenistan parlamentosunda, iktidardaki Sivil Antlaşma Fraksiyonu Milletvekili Aleksanyan, daha önce muhalifler tarafından kürsüye konulan ayrılıkçılara ait bez parçasını kaldırdı. Diğer yandan Karabağ bölgesinde geçici olarak bulunan sözde Rus barış güçlerinin Hankendi'ye gitmek isteyen Ermeni milletvekillerine izin vermemesi Ermenilerin tepkisini çekti. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı, sözde Rus Barışı Koruma Birliği'nin askeri personelinin Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi'nden bir grup milletvekilinin Karabağ'a girmesine izin vermemesinden endişe duyduklarını açıkladı. Açıklamada, bu eylem, Karabağ'ın Laçin koridoru üzerinden Ermenistan ile kesintisiz bağlantısını sağlayan 9 Kasım 2020 tarihli üçlü açıklamaya aykırıdır. Bildirinin tüm tarafları, metnin lafzına ve ruhuna sıkı sıkıya bağlı kalmalı ve yükümlülüklerini yerine getirmelidir, denildi. Ermenistan bloğunun milletvekili Aram Vardevanyan, Ermeni vekillerin Karabağ'a alınmamasını iğrençlik olduğunu belirterek, bu yetkililerin barış çağının tüm özüdür. Gerçekleşmeyecek, birlikte buna izin vermeyeceğiz dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ağdam'ın Kafkasya'nın Hiroşima'sı olduğunu belirtti. Tüm şehirlerin Ağdam gibi Ermeniler tarafından yok edildiğini ifade eden Aliyev, kimseden tek bir manat almadık. Ancak bu adaletsizlik uzlaştırılamaz. Kurumlarımızın, hükümetin, Cumhurbaşkanlığı idaresinin, bakanlıkların her birinin bu konuda ciddi adımlar atması gerektiğini düşünüyorum. Yardım etmek istemiyorlarsa, size yardım etmeyeceğiz desinler, biz de kendi başımızın çaresine bakalım. Yani savaşın üzerinden yaklaşık 1,5 yıl geçti. Tek bir fon bize yardım etmediler dedi. Savaştan bu yana 200'den fazla insanın öldüğünü veya ciddi şekilde yaralandığını ifade eden Aliyev, dünyada bu konuyla ilgilenen çok sayıda vakıf ve STK var. Onlar ne yapıyor? Gelip yardım etsinler. Mayınlarla kirlenmiş arazileri tespit eden arabalar, makineler, ekipman ve hatta insansız hava araçları satın aldık. Ama yeterli uzmanımız yok, yeterli insan gücümüz yok. Bu nedenle, en azından bu alanda bize yardımcı olmalarına izin verin dedi.
Genelkurmay İstihbarat Başkanı Korgeneral Rafet Dalkıran başkanlığındaki heyet Azerbaycan'a giderek, Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov ile görüştü. Görüşmede, Azerbaycan-Türkiye askeri işbirliğinin geliştirilmesi konusunda görüş alışverişinde bulunuldu. Azerbaycanlı askeri uzman Adalet Verdiyev, Azerbaycan ile Türkiye arasındaki ilişkilerin her alanda olduğu gibi askeri ve askeri teknik alanda da artan dinamikler gösterdiğini, artan dinamiklerin karşılıklı ziyaretlere, eğitimlere ve toplantılara yansıdığını kaydetti. Türk ordusu modeline hızlı geçiş konusunda Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in verdiği talimatları yerine getirmek için kardeş ülke ile düzenli çalışmalar yapıldığını ifade eden Verdiyev, Türkiye, dünyanın en güçlü ordusuna sahip ülkelerinden biridir. Ülkelerimiz arasında uzun süredir askeri alanda çok yakın bir işbirliği var ve şimdi kardeş ülkemiz deneyimli askeri personelin yetiştirilmesinde Azerbaycan'a katkı sağlıyor. Sayın İlham Aliyev de savaş sonrası Türk ordusu modeline hızlı geçiş konusunda çok ciddi bir talimat verdi. Savunma Bakanlığı, bu görevi yerine getirmek ve belirlenen hedefe ulaşmak için Türk Savunma Bakanlığı ile aktif olarak işbirliği yapmaktadır. Bu işbirliğinin bir sonucu olarak, Azerbaycan'da yeni komando askeri birliklerinin ve personelinin oluşumunda kaydettiğimiz ilerlemeyi vurgulamalıyız. Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanlığı İstihbarat Başkanı'nın ülkemizi ziyaretinin de Azerbaycan ve Türk Silahlı Kuvvetleri arasındaki koordinasyonu ve Türk ordusu modeline geçişi hızlandırmayı amaçladığını düşünüyorum. Bir diğer önemli hedef ise istihbarat alanında savunma bakanlıkları arasındaki ilişkilerin derinleştirilmesi ve bilgi alışverişinin genişletilmesi, ileriye dönük faaliyetlerin belirlenmesidir dedi.